Merhabalar, Pasaj TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere ilk önce başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Ondan sonrasında beraber birkaç Paris'teki hırsızlık videolarını izleyeceğiz. Evet, son <laughs> dönemde bir hırsızlık vakası atlatmış bulunmaktayım. Fakat bir şeyimi çaldırmadım. Bize daha önceden de Paris güvenli bir yer mi vesaire bu tarz çok fazla soru geliyordu ve biz de her seferinde yani tabii ki güvensiz ama hani nasıl açıklayacağımızı da bilemiyorduk yani aslında. Çünkü her büyük şehir aslında güvensiz yani biraz. Çünkü işte ne bileyim çok fazla kapkaç falan gibi olaylar olabiliyor tabii büyük şehirlerde. Ve biraz aslında alıştığımız bir durum zaman içerisinde. Ya benim 5 senede bu en böyle bariz yaşadığım kapkaça yaklaşan an oldu yani. Kaptı ama kaçamadı ve ben geri kaptım <laughs> falan anlatacağım şimdi. Onun dışında birkaç bir şey daha yaşamıştım. Böyle işte elim cebimde giderken adamın elini yakaladım, elimde tuttum, geri çekti. Veya işte tam metroya binerken çalacağını hissettim, şöyle vurdum falan. <laughs> Çalacağını hissettim değil yani, elini cebime koyuyordu. Bir süre önce bu karantinadan falan önce bir butikte çalışıyordum ve gece 11'de kapatıyorduk butiği. Yani çok geç bir saatte eve dönüyordum ve özellikle o saatlerde hafta sonu çalışıyorsam metrolar da kalabalık oluyordu. Çünkü şehrin içinden gidiyordum Saint Michel'den. Ve o sırada gerçekten bu tarz böyle çok fazla kapkaç gördüm veya işte bana da yapmaya çalıştılar ama ya bir şekilde sürekli temkinli olduğum için ve her şeyimi tutarak <laughs> falan gittiğim için ve telefona yapışarak falan gittiğim için neyse ki bir şey olmadı ama yani çok fazla da zaten Paris'te yaşayan bir insanın sürekli olarak karşılaşabileceği bir şey. Yani bir yerde bir kapkaççı grupla karşılaşmak vesaire, metrolarda özellikle veya otobüslerde. Geçen de metroda başıma bir olay geldi. Size en iyisi bunu anlatarak başlayayım. Şimdi ben sabahtan öğlene kadar çalışmıştım. Öğlen eve geliyordum. Gayet normal bir şekilde eve geliyorum. Ve aynı zamanda annemle mesajlaşıyorum yolda. Bir yandan kulaklık var kulağımda. Çantamı da kucağıma koymuşum falan, böyle rahat rahat gidiyorum. Yani aslında bizim oturduğumuz bölgede böyle gerçekten çok fazla hırsızlık olan bir yer yani. Metroda aslında burada oturmasam belki de metroda telefonumu çıkarıp mesajlaşmazdım. Yani biraz alışkanlık olduğu için aslında o kadar rahat davranıyorum. Ben ama gayet bacak bacak üstüne atmış <laughs> vaziyette oturuyorum. Kucağımda çanta var falan böyle. Sonra birden telefonun üstüne bir karartı düştü. <laughs> Böyle bir el geldi, telefonu kaptı. Tabii ben o sırada düşünemedim yani ne olduğunu bile aslında düşünemedim. Ama şunu biliyordum yani o telefonu kaptıramazdım. Zaten daha bir sene oldu yani telefon alalı. Bir senelik telefonu kaptıramam yani, imkansız. O yüzden böyle o an böyle beynim bir şey oldu açıkçası. Böyle o yukarıdan kaptı, böyle benim elimle arasında şu kadar <laughs> falan bir mesafe varken ben telefona tutundum. Yani böyle telefonu iki yandan tuttum fakat bir yandan üstümde çanta olduğu için ve çantayı da almasından korktuğum için kalkamıyorum. Bir yandan elimle çantayı sıkıştırıyorum. Bir yandan böyle o telefonu çekiyorum ki telefona öyle bir iki elle yapışmışım ki eve geldiğimde fark ettim. Bütün tırnaklarım böyle ortasından çatlamıştı neredeyse yani. Çünkü böyle tırnaklayarak artık telefonu çektim. Böyle kapının kapanmasına kadar da biraz uzun sürdü açıkçası kapının kapanması. Çünkü bir sinyalizasyon hatası vardı. O gün metro biraz yavaş gidiyordu. Adam onu da tam hesaplayamadı. Çünkü normalde kapının kapanmasına yakın bir anda çalarlar ki peşinden koşama diye. Ve yani sonuç olarak adamla biz böyle bir En az 30 saniye falan, hatta neyse bir dakikaya <laughs> yakın bir şekilde böyle şey yaptık. Sen misin ben misin falan. Sonuç olarak kapının kapanma düğmesi bastı ve adam fark etti ki alamayacak telefonu elinden ve kaçtı. Dolayısıyla telefon bende kalmış oldu. Bu sırada etrafında biri yok muydu sana yardım eden diye <laughs> soracak olursanız da kimsenin umurunda değil bu arada. Yani bu arada böyle şeyler çok az insanın umurunda. Hani bazen böyle fark edip cama falan vuranlar oluyor metroda çok kalabalık olduğunda falan veya işte çantanıza dikkat edin falan diye uyaranlar oluyor ama benim çevremde 3 tane teyze oturuyordu ve hepsi böyle pazar poşetli falan. <laughs> Pazar çantalı yani. Ve şöyle bir ortam oldu. <laughs> Teyzelerden bir tanesi beni alkışlamaya başladı. <laughs> Diğerleri de aa aa falan gibi sesler çıkararak böyle bir tepki vermedi ve ondan sonrasında çaldı mı çalmadı mı falan <gasps> çok korktum falan bilmem ne diye teyzeler tabii bende bir muhabbete <laughs> girdi ama yani sonuç olarak kimsenin faydası olmadı ama gelme Anadolu çocuğu diyerekten telefonumuzu bırakmadık hırsızlara. Evet, o yüzden bugün hem size bu hikayeyi anlatayım hem de birazcık Paris'teki hırsızlık videolarını izleyelim diye bu videoyu çekelim dedik. Ne diyorlar? Story time mı diyorlar <laughs> bu videolara? Öyle bir şey olsun. Ve bu olaydan sonra ben bu arada bayağı rahatımdır normalde ulaşımda. Çünkü hep böyle telefonumu sürekli kontrol ederim. Yani ya dirseğimle ya elimle vesaire ve daha nispeten güvenli yerlerde tutmaya çalışırım aslında. O yüzden de böyle biraz rahattım yani şu ana kadar hiçbir şey çaldırmadığım için ama <laughs> şöyle tahtaya vuralım. Çünkü bu olaydan sonra biraz korktum. Hatta böyle rüyalarımda insanların Gare du Nord'da çantamı çaldığını falan gördüm birkaç kere yani. Özellikle beni şey çok korkuttu yani. O uzun bir süre öyle çekişme anı yaşamam gerçekten beni çok korkuttu ve böyle kollarım falan acıyordu artık zaten şuralarım acıyordu yani o şeyden sonra. Bilmiyorum, biraz garip bir adrenalinle çıktım ve çıktıktan sonra da metronun eve gelene kadar böyle sürekli şey yani bunlar çok kişi geziyorsa acaba hala burada olabilir mi <laughs> falan gibi bir korkuylaydım. Neyse efendim. O zaman isterseniz biraz videoları izleyelim bakalım neler varmış. Şimdi ilk önce bir video izleyeceğiz. Bu video galiba İspanya'dan falan veya İspanyolca konuşulan bir ülkeden diye düşünüyorum. Çünkü İspanyolca duydum sanırım. Bu videoyu izlememizin sebebi benim telefonum neredeyse böyle gidiyordu. Dediğim gibi kapının kapanması uzun sürdüğü için ve ben tuttuğum için kaçamadı adam. Ya bu videoyu biraz aslında bu çok bu arada çok kullanılan bir yöntem. Yani en çok kullanılan metodaki hırsızlık yöntemlerinden biri bu. O yüzden bu videoyu size göstermek istedik özellikle. O zaman hadi ben videoyu bir açayım. Şunu bir izleyelim. Farkındaysanız böyle bir tane adam. Burada benim gibi telefonuyla oynaşan biri var. Bakın şimdi burada görüyorsunuz. Bu kız telefonu şöyle tutuyor tek elle. Bir de eskiden telefonlar daha küçüktü tabii. El tek elle mesaj atabiliyorduk falan. Ben telefonu her zaman çift elle tutarım metrodayken. Böyle hep böyle yaparım yani. Bu hem zaten telefonu tek elle kullanamadığım için de böyle de bir yandan da kendimi rahat hissetmem. Aslında tek elle tutaydım orada telefonu. O adam çoktan götürmüştü çünkü ben böyle tamam biraz elimden kaptı ama hemen yapışabilecek şeklinde şöyle duruyordu ellerim yani telefon üzerinde. O yüzden hemen yapışabildim aynı şekilde. O yüzden telefon kullanacaksınız da çift elle tutmanızı tavsiye ederim.
Geliyor. Avının gözüne kestirdi. Ya işte. Gitti telefon. Gitti telefon. İşte neyse ki o gün kapılar bu kadar erken kapanmadı da. Gerçi yine adam kaçamazdı herhalde diye düşünüyorum. Çünkü kapıya bu kadar da yakın oturmuyordum da. Bu çok karşılaştığımız bir yöntem. Yani bunu söyleyebilirim. Dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi bu. Yani metroya girer ve çıkarken kapıdan giriş çıkış anında hep bir şey oluyor yani. Bu çok net bir şey. Yani öyle söyleyeyim. Şimdi bir tane sokak şeyine bakalım. Sokakta nasıl işliyor bunlar falan. Şöyle bir video var. Yani bu video gerçekten çok ilginç geldi bana yani. <laughs> Neyse bakalım. Bu opera tarafında. Görüyor musunuz? Bildiğin kadının çantasını açtı aldı yani. Öyle karşıdan karşıya geçiyorum ayağına. Devam da ediyor. Ben şunu anlamıyorum ama yani birinin sırt çantasını açıp bir şey alırken yani çantası takılı olan insan nasıl anlayamayabiliyor? Bunu gerçekten anlayamıyorum yani. Nasıl o kadar ince çalışabiliyorlar yani bilmiyorum gerçekten. Bakın şimdi daha net göreceğiz. Yuh yani. Resmen karşıdan karşıya geçiyorum diye. Bir de çevredeki kimse de hiçbir şey demiyor yani. Bu grup değil mi bunlar? Ben mi yanlış anlıyorum? Farklı gruptanlar mı? Yani o kadar insan varken nasıl bu kadar rahat yapıyorlar bunu? Bir şal atmışlar böyle kollarının üstüne. Devam da ediyorlar yani bu arada. Bir dakika oldu yani. Ya bayağı çevresine şey kurmuş yani şalla. Yuh yani. Çok ilginç yani. Gerçekten çok ilginç. Galeries Lafayette çevresinde aslında böyle hırsızlıklar çok oluyor. Bu tarz böyle. Ya Galeries Lafayette böyle bir alışveriş merkezi ve genellikle çok fazla böyle turistler ve özellikle ya biliyorsunuz çünkü Galeries Lafayette'de bütün lüks mağazalar var neredeyse ve hani lüks mağazalar dışındaki mağazalar da opera civarında tabii ki var. Ya bir alışveriş cenneti gibi bir yer aslında. O yüzden bu tarz zaten çok hırsızlık olan bir yer orası ayrı bir konu ama bu tarz hırsızlık yapan çok da fazla kadın var aslında orada. Ben bu tarafta çalışmıyordum ama bir ara işte Montmartre tarafında çalışıyordum. Orada çalışırken bir kere müşteri diye birisi benden 50 euro çalmıştı para üstü olarak. Çok kalabalık bir anda kafamı karıştırıp 100 euro verdim falan geyiğine. Benim 50 euromu götürmüştü. Para üstünden yani öyle bir para götürmüştü. Öyle bir şey de yaşamıştım. Şimdi aklıma bu geldi. <laughs> Neyse ki maaşımdan kesmemişlerdi bu arada. Herkesin <laughs> başına çok geldiği için. Çok hırsızlık olan bir yerde ya. Vitrinden eşya falan götürüyorlardı küçücük dükkanda. Bir video daha var bu arada ama onu izlemeye gerek yok bence. Yani dünyanın her yerinde bilinen bir hırsızlık yöntemi olduğunu düşünüyorum. Yani 2 kişi, 3 kişi genellikle geziyorlar. İmza istiyorlar sizden ve bu imza için sizi böyle bayağı yolda yolunuzu kesip imza için yalvarma anında birisi çantanızı yokluyor, birisi bir şey yapıyor falan. Bu zaten artık her yerde var herhalde diye düşünüyorum. Çok da ilginç bir şey olduğunu sanmıyorum sizin için. Bir tane video bulduk. Bu arada biz bu kapkaç videolarından var mı diye bayağı aradık ve çok fazla doğru düzgün video çıkmadı açıkçası. Roma'da çok fazla video çıktı. Çok ilginç <laughs> bir şekilde. Roma metrolarında bir sürü videosu çekilmiş bu mevzunun. Şimdi İmran'ın bulduğu bir video izleyeceğiz. Bu bir bisiklet hırsızlığı ile ilgili. Gerçekten çok komik bir şey. Le Parisien'de yapmış bunu. Şimdi bir bisikletin üstüne bir GPS cihazı takıyorlar ve bu bisiklet çalındıktan sonra nereye kadar gidiyor? Bu çalınma hikayesini aslında izliyorlar. Hadi izleyelim. Gördüğünüz gibi
Bon, mon vélo vient de se faire voler, mais la bonne nouvelle, c'est qu'il est...
bir saniye.
Lui, c'est un monsieur avec une pince.
Evet, birisi geldi penseyle bayağı <laughs> veloyu, bisikleti çalıyor.
Bon, mon vélo vient de se faire voler, mais la bonne nouvelle, c'est qu'il est équipé d'un tracker GPS qui nous permet de suivre ses mouvements.
Stalingrad burası. Stalingrad'da bir bisikleti çaldırmış. Şimdi gidiyor Chapelle tarafına doğru geçmiş. Bakalım nerelere gidecek.
On a voulu savoir ce que deviennent les vélos volés à Paris. Alors on a cherché à s'en faire voler un pour constater par nous-mêmes.
Yani aslında olay şu, kendisinde söylediği gibi Fransa'da, Paris'te çalınan bisikletlere ne oluyor? Bunu görmek için kendileri de bir bisiklet çaldırmışlar ve işte GPS ile onu izlemişler. Bakalım. Şimdi burada gördüğünüz şey, yani illa bisikletiniz çalınmamış olabilir. Bisikletinizin lastiklerini de götürmüş olabilirler. Bu aşırı fazla görünen bir şey zaten. Paris'te yollarda bayağı görebilirsiniz. Yani lastiksiz bir demir iskelet olarak <laughs> kalmış bisikletleri. Direkt lastikleri götürüyorlar.
Cycliste.
Je me suis fait voler 4 vélos en un an, donc ceci c'est le cinquième. Un vélo à 45
Bir yılda <laughs> 4 bisiklet çaldırmış adam ya.
euros.
Je me suis fait voler mon vélo, juste ici devant le cinéma MK2.
On estime qu'un cycliste sur trois s'est déjà fait voler un vélo au
Yani 3 bisikletçiden biri bir kere bisikletini çaldırmış gibi bir rakam da veriyorlar.
moins une fois dans sa vie. Pour nous, tout a débuté un mardi matin quand j'ai déposé mon vélo au bord du canal de l'Ourcq.
Aa, bu arada Kanal Lurk'a koymuş yani Stalingrad'da. Aslında
Ici à Stalingrad, des vélos se font voler quasiment quotidiennement. On peut le voir par exemple sur ces images.
evet, şimdi de birkaç video tabii görüyoruz.
Oui, bonjour, il y a un gars qui est en train de voler un vélo devant le 27 quai de Seine. Vous avez moyen d'intervenir rapidement?
2,99 € d'un magasin de proximité. Clairement, on vous conseille pas ça pour protéger votre vélo.
Şimdi bir bisiklet koymuşlar oraya fakat bisiklet sadece grev zamanlarında kullanılmış bisiklet. Yani çok az kullanılmış, yepyeni ve buna bir anti-vol yani hırsızlık karşıtı bir kilit takmışlar. Fakat bu kilidin de çok ucuz olduğunu söylüyorlar ve bisikletinizi korumak istiyorsanız eğer bunu takmayın diyorlar. Çünkü anladığım kadarıyla çok fazla görüldüğü için hemen açılabilecek bir kilit.
Et pour tracer notre vélo, on a ça. Ça ressemble à une lampe, mais c'est en fait un tracker GPS.
Evet, bu da bir lambaya benzeyen bir GPS. Ve kamera.
Garé à cet endroit et dans ces conditions de sécurité précaires, on est à peu près certain de se faire voler le vélo. Il est 11h45, là j'ai un super bon point de vue sur le vélo. On va voir combien de temps ça va durer. Notre vélo est positionné ici. Les riverains ont surnommé cette zone le triangle des Bermudes des vélos volés. Car garé ici, entre les stations Stalingrad, Jaurès et Riquet, les vélos disparaissent vraiment
Bu Stalingrad, Jaurès, Riquet metrolarının arası bir Bermuda şeytan üçgeni gibiymiş aslında. <laughs> Bisiklet hırsızları için çok fazla ve çok sık bir şekilde bisiklet çalınıyormuş burada. Yani çok hızlı bir şekilde bisikletinizi burada çaldırabilirsiniz. <laughs> Eğer böyle bir <laughs> dileğiniz varsa.
très vite. Mais revenons à notre affaire. Il y a du mouvement autour du vélo. Il est 16h43 et cet homme traverse.
Ha, bu arada 2 saat, 2 saatte çaldırmamış yani.
Il s'assoit, touche le cadenas,
4 saat geçti. 5 saat. Ne 5? 7 saat geçti.
passe un coup de fil, inaudible pour notre caméra, puis disparaît.
5 saat. Evet, bu adam bir yokladı.
Une heure plus tard, un autre homme vient et vole le vélo.
Ha, şimdi penseyle adam geldi ve 17.42'de çaldı.
Nous avons pu identifier ce monsieur comme étant une personne accro au crack. Selon plusieurs témoins, il est régulièrement dans le quartier.
Bu adamın sürekli mahallede olan bir crack bağımlısı olduğunu <laughs> söylüyorlarmış. Bilmiyorum. Çok önemli bir detay mı değil yani. Herkes çalıyor sonuçta.
Notre vélo a donc tenu un peu moins de 6 heures et au cours de la dernière heure, il a intéressé deux personnes. Mais rien ne permet d'affirmer avec certitude
Yani 6 saatten daha kısa bir süre içerisinde bisiklet çalındı. Son saatte de 2 kişinin ilgisini çekti. Bunu söylüyor arkadaşımız.
que le coup de fil et le vol sont directement liés. Quelques secondes après, Laura part à vélo dans la même direction que le voleur. Au jardin des Halles, un lieu de consommation de crack, on aperçoit une dizaine de vélos volés.
Ça fait plusieurs fois qu'il vole
Daha sonra Jardin des Halles kadar gidiyor bu bisiklet. Jardin des Halles, Stalingrad'la Chapelle arasındaki bir park. Bu parkta da çok crack kullanıcılarının olduğunu söylüyorlar zaten. Ama yani Jardin des Halles aslında bunun dışında da başka bir park. Aynı zamanda yani birçok evsiz göçmenin kaldığı bir park vesaire. Mesela orada sabah kahvaltıları falan veriliyor göçmenler için. Biz de birkaç kere katılmıştık okuldan birkaç arkadaşımız da. Aslında böyle yani güzel bir park aslında yani şey bir yer değil. İlla kaçılması gereken falan bir yer değil yani.
les vélos sur Stalingrad qui vient ici.
Mais on ne trouve pas le nôtre.
Bu bisikletler arasında, çünkü orada birçok çalınmış bisiklet görüyorlar ve bu çalınmış bisikletler arasında kendi bisikletleri yok. Ve GPS'in konumuna göre aslında bisikleti takip edecekler.
En fait, malheureusement, les données GPS n'arrivent pas tout de suite, en raison d'un bug qui survient rarement selon Invoxia, l'entreprise qui commercialise le tracker.
Evet, GPS'te bir bug oluştuğu için biraz geç gelmiş konumlar anladığım kadarıyla.
Et donc, on ne
O yüzden şu an bisikleti bulamıyorlar.
trouve pas le vélo. C'est finalement le lendemain qu'on obtient enfin les données de position. Grâce à cet ingénieur qui nous a donné un sérieux coup de main.
Sonraki gün bir mühendis aracılığıyla GPS'ten yerini bulabiliyorlar. Onlara yardım ediyor bu mühendis bu bug'ı çözmeleri için anladığım kadarıyla ve sonraki gün bisikletin yerini bulabiliyorlar.
Par ici, au jardin des Halles. Il est ici, à Stalingrad. Ensuite, il a transité à Marx-Dormoy, dans le 18e, alors que nous le cherchions un petit peu plus loin, par ici, au jardin des Halles.
Evet, Riquet'de, yani pardon, Stalingrad'da burada çalındı. Ondan sonra Jardin des Halles burası oluyor. Jardin des Halles'de bisikleti aradılar. Çalıntı bisikletlerin olduğu yerde. Fakat bisiklet o sırada Max Dormoy'a gitmiş.
Donc votre vélo quitte la zone de Max Dormoy vers 19h26. Il part vers le nord-ouest, transite par Porte de Clignancourt. Il va
Oradan Porte de Clignancourt'a gitmiş.
faire une pause d'une dizaine de minutes entre 19h36 et 43. Et ensuite, il repart vers le nord-ouest, vers Clichy, où il arrive à 20h.
Le lendemain
Saat 8'e de Clichy'ye varmış.
matin, le vélo est localisé à Colombes, avant de retourner à Clichy vers 9h20. La suite
Sonrasında Colombes'a gidiyor. Ondan sonra Clichy'ye geri dönüyor. Birazcık bisikletimiz turlamış.
est assez rocambolesque. Le radar sur l'application permet de localiser le vélo quand on se trouve à une vingtaine de mètres. Alors je le cherche
Aplikasyon eğer 20 metre yakınlarındaysanız eğer bisikletin nerede olduğunu size gösterebiliyor. O yüzden onlar da bütün gün Clichy'de gezinerek <laughs> bisiklet aramaya çalışıyorlar.
en arpentant Clichy toute l'après-midi. Mais le vélo n'arrête pas de bouger, alors c'est comme chercher une aiguille dans une botte de foin.
Fakat sürekli hareket halinde olduğu için bisiklet bir türlü bunu yapamıyorlar. Biraz zor olmuş onlar için.
Le dénouement de cette histoire advient le lendemain. Sur l'application, on constate que le vélo s'est stabilisé depuis de nombreuses heures. Il est toujours localisé à Clichy, mais désormais nous savons exactement où.
Sonraki günse artık stabil bir konuma gidiyor ve artık onun nerede olduğunu anlayabiliyorlar. Evet, bakalım neredeymiş.
Le vélo est quelque part dans ce garde-meuble. Alors j'arpente les lieux avec la carte et le radar.
Evet, burada bir depo gibi bir yerde.
Je suis aidée d'un employé du garde-meuble. Nous l'appellerons ici Jérémy. Soudain, le radar repère le vélo. Il est ici dans ce camion, juste devant un...
Evet. Radarla bu kamyonun içerisinde olduğunu anladılar şimdi bu bisiklet.
Il y a des colis avec des étiquettes qui indiquent des destinations au Maroc.
Burada bir takım koliler var. Kolilerin üzerindeki etiketlerden anlaşılıyor ki aslında bunlar Fas'a gidecekler.
C'est une société qui a pignon sur rue sur Clichy. Oui, c'est une entreprise vers le Maghreb.
Yani Kuzey Afrika'ya gidiyor aslında.
L'employé appelle ensuite son patron. C'est lui qui a les clés du camion où se trouve mon vélo.
J'ai acheté des 10 ou 15.
10 ou 15 vélos?
Ouais.
Peut-être que un lot de vélos?
J'ai acheté un lot. Ouais.
D'accord. Et à ma
Patron da 10-15 tane bisiklet aldığını söylüyor. Aynı anda yani.
grande surprise, il accepte tout de suite de me rendre mon vélo.
Ve aynı zamanda da ona hemen bisikletini geri vermeyi kabul etmiş. Toptan aldığı bisikletlerden biri.
Ils sont emballés et tout.
À l'intérieur du véhicule, une quinzaine de vélos emballés dans du plastique noir. Et celui-ci, c'est le mien. Le radar s'affole et confirme.
Je me permets, hein,
Ouais.
c'est votre vélo.
Ouais. Attendez. Ouais, c'est ça, hein.
J'ai acheté sur le bon coin.
Et avec tous les autres.
Le Bon Coin diye burada biliyorsunuz bir site var, internet sitesi, aplikasyon da var tabii. Araba bakarken sanırım ondan bahsetmiştik. Yani araba videosunda <laughs> araba bakarken derken. Burada da patron diyor ki ben bu bisikletleri Le Bon Coin'dan aldım. Harika bir kaçış yöntemi tabii ki. Ama belki de adamın da gerçekten Le Bon Coin'dan almış olabilir yani burada. <laughs> Bilmiyorum.
Non, j'ai acheté, moi j'achète toujours dans le bon coin.
Et après, ça, c'est pour faire quoi? Enfin, ça...
Ça, je revends après.
Ah ouais.
Ouais.
Ok.
Eux les revendent, comme je vous le disais, ils les envoient après
Oradan alıp sonra satıyormuş.
Vous les envoyez dans d'autres pays?
Ouais.
ils les envoient après au Maroc et ils sont vendus là-bas.
D'accord.
Fas'a götürüyorlar ve Fas'ta tekrar satılıyor. Yani ama burada bisiklete para verip Fas'ta satmak çok makul olmadığı için büyük ihtimalle çalıntıları satıyorlardır diye ben <laughs> yani insan bir düşünüyor değil mi?
Bah, on le remet dans la voiture et...
Ouais.
Il ira jusqu'à le remettre lui-même dans mon coffre.
Evet, yani bisikletlerin de durumu böyle oluyormuş. Bence bu arada komik bir video olmuş biraz yani fikir <laughs> olarak bu bisikletlere ne oluyor falan videosu olarak. Şimdi bir videoyla bitirmek istiyoruz. Bu video tabii hani kurgu bir video. Orası çok belli. Hep beraber izleyeceğiz. Birazcık Paris'teki <laughs> ırkçılığı da eleştiren bir video. Bakalım neymiş. Burada artık siyahtan korkmayın diyor. Qu'on arrête d'avoir peur du noir.
Dın dın.
Arrêtez-le! Mon portable!
O zaman bu videoyu burada bitirelim artık isterseniz. Sorularınızı yorumlara bekliyoruz. Aynı zamanda videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Ve biliyorsunuz bir katıl butonumuz var. Katıl butonuna tıklayarak bize üye olup bize destek olabilirsiniz efendim. Destek olamazsınız da abone olursanız teşekkür ederiz. O zaman herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.